Programımıza hoş geldiniz. Yunus Emre Aşkın Yolculuğu dizisinin sembol sahnelerinden bir tanesi. Derviş Yunus'un e, Karabaş'ın yalıyla aslında sorumlu tutulması ve onun e, hem zincire bağlı tutulması noktasında hem ihtiyaçların giderilmesi noktasında hizmetkar kılınmasıdır. E, şimdi görüntüde normal bir hizmet gibi görülse de aslında bunun bir sembolik yönü var. Zaten e, Tapduk Emre Hazretleri de Yunus Emre'yi e, Karabaş için şöyle cümleler kullanır. O der, e, kim yal verirse onun kapısına gider der. Orada aslında yüz hatlarını çok iyi dikkat etmek lazım Tapduk Emre'nin. Orada aslında bir şeyi ima ediyor. E, Karabaş aslında orada bir, orada bir sembol vazifesi gördüğü için bunları kullanıyor. Ve e, zinciri bıraktı, boşalttığı yere gider diyor. Serbesttir, hiçbir kural kanun tanımaz diyor mesela orada. Bunlar da aslında e, Karabaş'ın sembolü olduğu mevzuyu anlatıyor. Peki Karabaş neyin sembolüdür dersek, işte orada aslında e, hem insan iç dünyasının terbiyesi noktasındaki bir ana karakteri vurguluyor. Evet, Karabaş orada Derviş Yunus'un kendi nefsi emmaresinin sembolüdür. Çünkü evet, Derviş Yunus kadı eğitimi almıştır. Medrese mezunudur. Vaktiyle kadı olmuştur. Fakat bir nefis tezkiyesi ve terbiyesi yolculuğu yaşamadığı için medresede böyle bir eğitim verilmediğinden dolayı ve bu işler tekke erbabı tarafından yapılabileceğinden dolayı işte burada aslında o da bir nefsi emmare sahibi bir sıradan bir kişi konumundadır. Sadece ilmi vardır. İlminin olması, medrese ilmi sahibi olması demek, onun rüşt sahibi olacağı anlamına gelmiyor. Bu manada bakıldığında insan nefsinin, özellikle nefsi emmare seviyesindeki bir nefsin sembolü hükmünde e, köpek bu manada sembol hükmündedir. Özellikle ve özellikle e, karakter yapısı e, dışa dönük karakterli olan ve e, karakterlerde özellikle köpek boyutunda gözükür. Çünkü e, köpek e, öfkenin sembolüdür bu manada. E, Abdülkadir Geylani Hazretleri e, Füyüzat Rabbaniye kitabında e, nefsi emmare boyutunda olan kişilerde rüyalarda köpek e, köpeklerin görüldüğünü söyler. Çünkü köpek nasıl havlayarak ve ağzıyla zarar vererek insanlara ısırarak zarar verir. İşte insan nefsi de nefsi emmare boyutundaki bir kişi öfke patlamaları yaşadığı durumlarda özellikle çenesiyle, diliyle insanlara e, hakaretler ederek veyahut da insanlara e, incitecek şekilde sözler söyleyerek onlara zarar vermesi noktasında işte orada e, nefs-i emmarenin bir sembol boyutu köpek oluyor. E, Necip Fazıl da bir şiirinde, Aynalar şiirinde kendi nefsiyle yaşadığı mücadeleyi şöyle anlatır. Nur topu günlerin kanına girdim, kutsi emaneti yedim bitirdim diye.
Ve aslında kontrolsüz beslenmenin verdiği biriken enerji noktası itibariyle insan iradesi nefs-i emmarenin arzuları, e, beklentileri, isteklerinin yıldırıcılığı karşısında perişan konuma düştüğünden dolayı aslında orada Tapduk Emre, Yunus Emre'ye diyor ki sen şu an nefs-i emmare boyutundasın ve senin nefsin aynen diyor bu karabaş gibi diyor, e, öfke dolu bir yapıya sahip diyor. İnsanlara diyor çenesiyle, diliyle zarar veren, inciten bir mahiyettesin şu anda diye söylüyor. Bunu anlatıyor birinci boyut itibariyle. İkinci boyutta şunu söylüyor. Karabaş'ın orada zincirinden boşalıp gitmesi noktası var. İnsan nefsi de insanın kalbinin, aklının kontrol altına girmek istemez. Hürriyetine düşkündür. Onların isteklerine tabi olmayı zincire vurulmak gibi gördüğünden dolayı onlara karşı bir isyan modunda bir hayat yaşamaya çalışır. Ve tam manasıyla nefsine göre yaşayan insanlar zamanların ahlakının aynı tarzda olduğu tespit edilmiş. Bu da gösterir ki aslında e, insanın insan mücessem bir nefsi emmare haline geldiğinde bir sokaktaki köpek gibi tamamıyla aslında karaktersiz, ahlaksız, etrafına zarar verecek ve menfaati olan hususlarda ki Tapduk Emre bunu da vurgulayacak. Kim yal verirse diyor, onun kapısında diyor konak, ona diyor sadakat gösterir diye söylüyor. Oysa e, bu manada insan e, aslında orada fakat neye sadak, sadıktır? Yiyeceğe sadıktır, lezzete sadıktır, aslında aşıktır. Burada kim e, lezzeti, nimeti ona tattırırsa e, o önceki bağlandığı yeri terk edip yeni yere gider diye aslında köpeğin de bir karakterini burada sergiliyor. Yani nefs-i emmare aslında bir anda sadece bir yere sadık olabilecek bir mahiyettedir. İkinci bir yere sadakati yoktur. Daha iyi bulduğu yerde eskiyi terk eder. E, Ahmet Haşim'in aktardığı bir hikaye var. Kendisi çocukluğunda gördüğü bir manzara. E, normalde diyor köylere çobanlar diyor e, şeye diyor çoban köpeklerine diyor etin tadını vardırmazlar diyor. Yal verirler diyor. E, ve çobanlar diyor e, bazen sürüde diyor kurt saldırdığını gör, e, bir sürüde diyor bir koyun azaldığını gördüğünü anlarlar ki diyor e, sürüdeki çoban köpeği etin tadına varmış. Çünkü etin tadına varan kendi otlattıkları diyor koyunları diyor yiyecek derece diyor bir hırçınlık moduna giriyorlar. İşte burada şunu görüyoruz. Nefs-i emmare kaliteyi bulduğunda kalitesize burun kıvıran, yüz çevirecek derece bir nankörlük boyutunda kendisini sergiliyor ve daha kaliteliye sadakat gösteriyor. Kalitesizi terk ediyor. Bu e, Bu şekilde meseleye bakabildiğimiz gibi şöyle bir geniş boyutu da var. Kur'an-ı Kerim'de e, irşadı anlatan sure Kehf suresidir. Kehf suresinde yine bir köpek bahsi var. Ve e, Carl Jung mesela bu sureyi incelediğinde e, insanın iç dünyasıyla, iç terbiyesiyle alakalı kısmı e, Ashab-ı Kehf kısmıyla alakalı olarak ele almış. Ve gerçekten bakıldığında da aslında insanın yedi tane duyusu var. İç duyusu manasında ve bir de insanın iç dünyasında köpek modunda olarak e, kıtmir manasında bir Ashab-ı Kehf'in köpeği, köpeği bulunuyor. İşte nefsi emmare Ashab-ı Kehf'in köpeği makamında olması gerekir. İnsanın diğer yedi duygusu da o Ashab-ı Kehf'teki yedi kardeş gibi. Onlar nasıl mağaraya kapandılarsa insan da iç dünyasına döndüğünde kalp mağarasına kapanır ve toplum hayatından kendini soyutlar ki buna ehl-i tasavvuf halvet diyor. Ve halvete girmeden nurlar ve tecelliler ve feyizler gelmeyecektir. İşte bunun da sağlanabilmesi için e, işte Tapduk Emre'nin Yunus Emre'ye yaptırdığı vazifeler gibi gerek dervişlerin odalarının temizlenmesi, özellikle de en kirli oda olarak e, aynalının odasını temizlettiriyor ki o odanın kirliliğinden dolayı iğrense de aslında orada aslında Tapduk Emre şunu söylüyor. Sen onun odasını değil diyor aslında. Kendi iç dünyanda diyor kirli odaları temizliyorsun. İnsan yedi odalı bir saray gibidir. E, o bir odaya tekabül eder. Sen diyor medresede diyor aklını diyor evet diyor nurla aydınlatmışsın, ilim almışsın. Fakat diyor iç dünyandaki bu yedi duygu diyor kalp, ruh, sır, hafi, ahfa gibi duyguların diyor senin maalesef diyor karanlık kalmış, örümcek ağları bağlamış diyor. Oraların temizlenmesi gerekiyor. Ve e, aynen Ashab-ı Kehf gibi olacaksın diyor. Kendi iç dünyana döneceksin ve diyor nefsi emmarense diyor senin kapını bekleyen sadık bir kıtmirin boyutuna kadar gelmeli. Bu boyuta kadar geldiğinde işte böyle arınan bir nefis de e, nasıl ki kıtmir cennete gidecek bir köpek hükmündedir. İşte insanın nefsi emmaresi de cennete girecek şekilde bir mahiyet kazanır diye Kehf suresi mesela bu yolculuğu anlatıyor. Ve surenin tamamı aslında e, özellikle e, sosyal karakterli, dışa dönük, öfkeli bir yapısı bulunan bir insanın içine dönmesi ve iç dünyasının yolculuğunu anlatır. İşte Ashab-ı Kehf kısmı özellikle bu cephe. E, Ashab-ı Rakim ise biraz daha içe dönük karakterleri ele alıyor diyebiliriz. Çünkü onların kendi farklı imtihan, e, şehvet veyahut da işte mala düşkün, basına itaat gibi mesela, hizmetkarlık gibi üç farklı imtihan boyutu var. Ashab-ı Kehf'te ise e, buradaki boyut içine dönmedir. Toplum hayattan uzaklaşmadır. E, köpek de zaten burada e, anahtar rolü oynayan e, boyutu ifade ediyor.